To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness.
B M Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Berkay ile birlikte Rush'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Oha. Lan.
İşte sen daha yeni gördüğün için.
Aa, market çok iyi olmuş. Abi efsane olmuş. Ben de diyorum niye alamıyorum bunları.
İlk başta aynısını ben yaşamıştım. Lan yeşiller bize yol yapıyor.
Aha bir tane aldım.
Lan yeşiller geliyor.
Bronz var mı bronz? Bronz.
Yatak.
Gelsinler.
Allah. Evet.
Oğlum çok az çıkıyor.
Aşağı düşüyordun ha, dikkat et. Ben de alacaktım alacağım.
Kılıç mı alayım ne alayım?
Tamam, ben blok aldım, direkt gidiyorum. Dört tane bloğum var. Bitti.
<laughs> Daha iyi. Ben bir istek alayım da.
Bu adamın ağzı yüzü kaymış lan. Aa, kılıç attı. Oh yeah. Galiba kılıcı bana atmadı.
Sen de mi? Aha gümüş.
Allah, Minecraft dondu.
Oh bana geldi daha. Oyun.
Arada bir de öyle yapıp duruyor zaten de. Hah, geldi.
Evet ben de.
<laughs> İşte ya.
Kılıç aldım ben de.
Ben de bronz bile yok. Bir tane bronzum oldu.
Ben de aldım.
Ne bakıyorsun lan? Aha geldi geldi Berkay geldi. Bir dakika, ben şu biraz şu üç üç alayım da.
Aha gümüş yine bende.
Çünkü bir tek sen buradasın. Aha bir tane bronz geldi. Hemen blok alayım. Oyun aynen.
Oyun yine dondu.
O, o bende çok sıkıntı. Lan geldi adam.
Çok donuyor.
Sonra aha adamın aşağı altını kazdık. Geldi. Berkay sen benim ya kırma yolu gerizekalı ya.
Yürü gidiyoruz yürü. Gidelim. Biri,
Adam da var.
biri kazma alsın da gidelim.
Adam aşağı düştü.
Tamam ben bir tane daha aldım.
Bana hiçbir şey gerek yok.
Sana ne lazım al ben atayım sana.
Blok lazım lan, şurayı tamamlayın. Yola yapacağım.
T N T yok ya.
Altın yine aynı yerden çıkıyor.
Altın nereden çıkıyor?
Oğlum biri buraya kendine kapatmış. <laughs>
Tamam.
Oğlum blok lazım, blok. Ha tamam tamam, adam tamam. Aha geliyor biri.
Bende var. Al.
Salak niye kırıyorsun?
Mal olmak bunu gerektirir. Bekle ben kazma.
O aynen.
Ay oyun ya donuyor.
O benden alakalıyım.
Yemek alıp geliyorum.
<laughs> Hepsi. Anın. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor, adamlar geldi. Abi.
Lan sen sen bir şey mi? Çok donuyor be. Lan yatak gitti.
Aşağı düştü. Adam aşağı düştü.
Yatağa yaklaşmayın. Aa altın var aldım.
Adam panik açıktım, aşağı düştü. Allah. Yürü git lan buradan. Abi yine aşağı attım adamı.
Oğlum nasıl donuyor ya?
Yine rush taktikleri. Kendimi de götürdüm, adam kendisi de gitti. Salak ya, bizimki aşağı düştü.
Yine dondu.
Allah Allah.
Gelsene oğlum. Ah, vuramadım.
Bende kılıç var işte sen.
<laughs> Direkt aşağı yürüdüm.
Al kılıç ver bende ya.
Sen koru.
Bir yatağı korusun ya.
La!
Al. Al al ya kılıcı al.
<laughs> Aşağı düştüm.
Gerizekalı kılıcı al. Bana düştü ya. Ben yatağı koydum.
Oğlum şeyi kapatma. Yatağın yine içinde doğuyoruz. Aha. Bir tane bronz. İki tane bronz.
Yatağın tam üstüne mi donuyor yoksa bir arkası?
<laughs> Oğlum bu adam nasıl gelecek buraya? Gel gel. Yol yaptım sana kardeş.
Bir dakika, oraya kırarsan nasıl çıkacaksınız?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Böyle.
Aa, yolu kırmışlar. Ni ni ni. Hayır, ölmedim.
Öldün mü?
Allah. Yolu tamamlıyorlar.
Bum.
İkisini de aşağı birini, birini aşağı atmış. <laughs> Eşyasız olanı aşağı attım yahu. Lan yeşilli gelmiş. Oğlum bu yolu niye kırıyorlar?
Abi ben size-
Aha altın. Altın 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 altın. Oh yeah. Bende var.
Bana bir tane gümüş lazım.
Al.
Valla atsana.
Altını da alsana oğlum. Heh.
Tamam, üç tane oldu.
Niye oğlum? Okuya şey var.
Altına ne alıyor?
Oy adamı aşağı düşüremedi gerizekalı.
Bana üç. Bir tane altın lazım lan.
Lan.
Bir tane altın lazım. Bir altın.
Birini de aşağı düşürdüm ya.
Keşke bunları geliştirebilsek.
Gene çok proyum. Oğlum mavi takım dört kişi diyor. Biz maviyiz. bir, iki, üç. Aynen dört ya. Oğlum burada biri var.
Evet, dört.
Kim lan bu? Ha, bizim adammış. üç altı.
Aha üç altın tamam.
Ya burayı kırmışlar ya.
Ama bir tane ok lazım. Bir altın daha lazım. Bir altın daha lazım.
Adama bir tane şaplak attım, aşağı düştü.
Bir, dört tamam.
Lan kılıç işime yaramıyor.
Al şu kılıcı al kılıcı. Olsun öldürsün al.
Bana blok lazım. Ya adam aldı ya.
Al.
Tam bronz geliyordu, adam aldı.
Gel. Gel.
Ya blok atıyorum, bronz atıyor.
Altın lazım.
Tamam. Aa çakmak. Ben aldım. Çakmak.
Ah. Aha bir tane altın. Hadi gel.
Beyler çakmam var. Al al al, çakma al. O yine dondu. <laughs>
Bende var, bende var. Sen al onu. Ha, geldi. Gel ellerine verelim. Oo.
Ben biraz arkandan gideyim de önü göremiyorum. Adam mı? Aa.
Tamam göreyim kör.
Selamun aleyküm. Aşağı bak, hemen kırıyor orayı.
on sekiz.
Vur vur vur. Vurdum.
Oho, headshot. Oho. Öldür artık be. Tamam düştü. Go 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 go.
Adam geliyor geri gidiyor. Ama ya. <laughs> Hayır. <laughs> Çalış.
Lan geldi.
Oyun onda.
Oyun dondu aynen. Tam ben üstteyim.
Öldüm.
Lan koyamadım.
Aa, bir dakika geliyorum.
Ben de öldüm. Ben oynamam burada ya.
Evet arkadaşlar geldim. Özür dilerim.
Öldüm.
Özür dilerim.
Oğlum gittim öldüm ya. Yatağı niye elimize kıramıyoruz?
Lan burada adam var. Siktir git aşağı.
Yatağı niye elimize kıramıyoruz?
<laughs> Adam aşağı attı.
Yatağı niye elimize kıramıyoruz?
E, T N T ile son oyuncunun şeyi budur oğlum.
Gel gidelim gel.
Oğlum adamı çok güzel aşağı attım ha. Sen öldün mü?
Gel gidelim evet gel.
Ok atıyorlar yalnız.
Neredesin dur?
Allahu Ekber.
İki tane çakma var neredesin?
Dın dın dın.
İki çakmam var salak.
Birini <laughs> aşağı attım.
Mal gerizekalı ya.
<laughs> Oğlum çok güzel yürüyorlar ya.
Lan bir kalbim var öleceğim. Öldüm.
<laughs>
Eşyalarımı al bari. At bir tanesini at. T N T'yi de at. Oğlum bir tane sende kalsın. Ben patlatamazsam sen patlatırsın.
T N T yok ben yanında. Lan. <laughs> Yakmaya çalışıyorum.
Ben, ben millet trolleyeceğim.
Dın dın dın.
Yakamıyor mu lan artık?
Dın dın. Ananı sikim aşağı düştüm.
Uuu kaç.
Sağ sol yapıyordum. Fazla
Lan adam T N T'yi koydu. Gerizekalı yemin ediyorum mal bu çocuk.
Allah.
Headshot.
La. Tam bir tane blok koydum.
Ben gideceğim şimdi.
Meğer burada kaldım.
Neredesin?
<laughs> Buradayım. Evet, tamam geldim. Aha altın. Altın aldı ya.
Altın adama gitti.
Aha burada ocak, ocak var ama olmuyor. Heh. Buraya. Dın dın dın. Dın dın dın. Adamda golden apple var.
Bende de var. Adam geldi galiba.
Hayır.
Evet. T N T almadım ben.
Lan Aa!
T N T yok bende.
Yetiştim lan. Geliyor mu lan?
Yürü ben de gidiyorum.
Ananı sikeyim. Aa!
Oğlum sen salak mısın? Yoksa dalga mı geçiyorsun?
İki, çok vuruyorum, iki kişi de alacağım.
Öldü.
Hadi be, birini aldım ama. Sonuçta. Ben full gideceğim, ağaçlardan aşağı atmaya gidiyorum.
Abi. Sağ sol sağ sol yapıyordum. Sağa uçtum ya.
Ah!
Allah! Uçtum uçtum uçtum.
Korktum lan.
Beyler şurayı kırın. Aa, tek yedim. Oha, herkes birden yemek yedi.
En sevdiğim, en sevdiğim şey.
Lan aşağı düştüm.
Dondu.
Allah, yine oyun dondu ya, yeter ya.
Nasıl donuyor anlamıyorum ya. Bir ben gidiyorum.
Oğlum ben de ben ilk önce ben gidiyorum.
Gel.
Aha biri geliyor bak, oradan biri haber verdi onlara, bak bak şurada shift'e bas.
Bekle de gelelim.
Allahu Ekber. Vurmayın lan, vurmayın lan. Vurdu.
Ben gitmeyeceğim ya.
Abi adamları iki seferdir base'in içine kadar giriyorum, yatakların önünde ölüyorum.
Ya kıramıyorum ki, T N T var mı sana?
Olsun, psikolojik baskı.
Hah, ben gidiyorum şimdi.
Aa şu adamda kılıç var, onu aşağı at.
Gel beraber gidelim. Ah düşmedim.
O kırmızılar onlara yol yapmış, fark etmiyorlar.
Kardeş şuraya bakın.
<laughs> Aşağı düştü.
Vah! Sektim lan. Oğlum nasıl sektim ben?
Allah.
Ben direkt gidiyorum.
İşte ben de öyle yapıyorum öyle.
Yola.
Oha ben de blokların içinden gidiyorum. Yarım bloğun içinde. Bacakların yok. Oğlum hala fark etmedi ha.
Hey! Amanın bu.
Abi yine işlerindeyim ya. Oraya kadar gidiyorum.
Bir dakika, ekmek yok mu burada? Ekmek olsaydı ekmekle vururduk. Kelkolar nerede?
Allah.
Adam headshot'ı verdi lan.
Abi ya. Aa düşmedim lan.
<laughs> Ah! Alt taraf iyi olmuş ya, altta mavi takımdan falan.
Lan, haklısın. İki tane. Ya şu demiri alın ya.
Yürü.
Tam bir tane kılıç yaptım gidiyorum.
Valla.
Aynen. Oğlum aşağıdan yol var aslında, neden biz buradan sürekli atlıyoruz? Onu anlamadım.
Adam yarım bloktan gidiyor. Tek bir. Lan sıkıştım. Öldü. Adamlara beleş yemek. Aa kılıç.
Oğlum ya sana gülmekten vuramadım adamları. Dur lan ben buradan gitmeyeceğim. <laughs> Şuradan yol var. Allah.
Oğlum kırmızılar kule kurmuş ha. Kale. Kule. Lan yıkmışlar. Dön geri dön.
Aha altın.
Yıkmışlar.
Neyi?
Kaleyi.
Al işte. Oğlum iki tane altınım var.
Yolu. Yolu yıkmışlar. Ne, ne yapayım? Al bir şey yok. Kafana göre.
T N T lazım.
Bende bir tane var gümüş.
Aha gümüş.
Bende bir tane var da.
At. Atsana oğlum.
Ha, onu mu al?
Ya bırak ya.
Al. Al işte bakalım. Aha bir tane daha altın geldi. Bir dakika ben de alayım. Hadi yürü. Ama bir dakika set de alayım.
Ya seti bu. <laughs> Ben direkt kamikaze. Geçen bölümde de kamikazelik yapacaktım da yol, yolu kırmışlar.
Tamam.
Anam.
Yolu kırmışlar şimdi.
Öleceğim. Bir buçuk kalbim var.
Allah ekber, dön dön dön.
Fena. Fena sıkıyorlar. Abi yeter ya. Biraz yemek alayım. <clears throat>
Beş kişi birden sıkıyor. Bence tarlalara gidelim. Oğlum biz niye güçlüyüz ya? Yapalım görelim diye isim mi olur ya? Yapalım görelim diye isim mi olur ya?
Abi onlar bize beş kişi bizim saldırdıklarımıza.
Aa bir şey yap.
Allah.
Hadi gidelim Osman.
Abi fena sıkıyorlar.
Azıcık blok alalım. Şöyle biraz yemek alalım.
Ya geri basacağımı ileri basmışım ya.
Hadi gidelim Osman.
Geliyorum.
Aha bir tane daha şey.
Gidiyorum.
Osman gidelim Osman.
Seni bekliyorum, buradayım ben.
Bir dakika dur. Gitme.
Biri aşağı düştü.
Nereye gidiyorsun?
Gitme sana.
Gitme sana.
Allah.
Ben söyleyeceğim.
Öldüm.
Bir tane altın var mı la? Bir tane altın.
Ya o hala burada ya.
Bir tane altın var. Dokunayım bir tane altın.
O adamın oku yamuk gitti. Eşyalarımı alıp geri gidiyorum. Ya durun bir eşyalarımı alıyorum. Aşağı düştü.
Bu hangi şarkı lan? Oo, efsane şarkı.
Hı hı. Bilmem.
on yedi yirmi ne lan? Ha. Bir tane altından. Bir tane başka mapler yok mu? Sadece bu mu var?
Aynen bu var.
Ha, o kötü işte. Aha biri yayın attı. Aha geri aldım.
T N T.
Yayını adamın aldım yayını. Ver diyor bak altta yazdığına bak.
Kaçıncı seviye?
Kanka ilk seviye. Gel vereyim sana.
Yok, gerek yok.
Allah'ını seven verdi.
Al işte onlar yolu kırmış değil mi?
Ne diyor anla. Ya bir kere de full şey yap da adamlar haklı zaten. Bir kere de full şey yap da öyle git be.
Ya nasıl gideyim ya, adamlar alıyor.
Bir tane ok almam lazım, aldım.
Hayır. Abi elimde hiçbir şey yok, bana sıkıyorlar. Abi yeter ya, ben kendim intihar ediyorum diyecektim, havada vurdular.
Yani kardeş.
Lan adam T N T koyuyor buraya.
Lan.
Allah.
Hadi gel biz de oklayalım. Hah. Gel sana da alayım, sen de okla.
Hayır. Ben fazla problem. Oğlum tepeden yol yapıyorlar.
Nereye?
Bize. Adam aşağı atladı.
Adam T N T'yi koydu buraya. Havada vurdu beni. Vurmasa da ölüyordum ha.
Allah.
Gerizekalı, yemin ediyorum mal.
Ha, bir tane altın, bir tane bronz, bir tane de demirim var.
Trolleri ve troller. <laughs>
Oğlum buradan yol var. Allah, adam oradan sıkıyor. Lan adam altımızı kazıyor Berkay.
Allahu Ekber. Gerizekalı hayvan gibi şey yaptın, ay gibi geliyor. Üç kişiyiz değil mi?
Oğlum adam geliyor ya.
Aha vurdum beynine. Ölüyorsun.
Öleceğim aynen.
Hayvan gibi vuruyorlar ya. Gel gelişelim bak gel.
Ya bir tane altınım var.
Atayım sana. Gel iki tane daha atayım. Gel. Gel şöyle şöyle.
Aha. Hepsini at lan.
Al geç, al şunları. Heh.
Lan beni öldürüyorlar.
Geçtim.
Tamam, her şeyim var artık. Kılıcım, yayım.
Benim. Adam hala T N T koyuyor sana.
Patlatabilir ha burayı. Patlattı bile.
Evet patlattı. Al koydum.
Aa altın.
Altın. Ah. Bana lazım bu.
Al al al. Al.
Tamam tamam dursun sende.
Hemen de alıyor.
Var mı başka?
Yok. Gerek de yok.
Hayır var.
Vurdum lan.
Salak atamadı. Önüne düşüyor. Ne yapıyorsun lan? Ya, ya. Bunun altında var mı lan?
Aha vurdum.
Ha bunun altında var mı?
Ne?
Yine e, almak için.
Yok yok. Onlar yok.
Yok mu?
Ok atıyorlar.
Biliyorum gördüm. Yok.
Vurdum. Yine vurdum.
Gel yukarı.
Oğlum adamlar yukarıda üç kişi.
Biliyorum o yüzden ben de buraya kule yaptım ya.
Daha fazla yukarı blok koyabiliyor musun? Koyabiliyormuş.
Koyabiliyorum. Ama gerek yok şimdi.
Ya
Buraya için. Ah. Lan. Savurmalı şey mi var lan?
lan. Minecraft şey oldu. Ha.
Benim ok gitmiyor.
Öyle gösteriyor da ben gidiyor.
Emin misin?
Aynen ben de öyle oluyorum işte. Yine Minecraft dondu.
Da, kırmızılarla şeyler kapışıyor, biz de yeşillerle.
Aynen. <laughs> Berkay kulelerin altındayım. Berkay hemen altlarındayım.
Tamam da öyle yok. Oğlum T N T falan yok mu ya?
Yok.
Gördüler, kırdılar. Düşürecek. Bak aha gidiyor, yol yapıyor, yok. Dur yol şimdi yapmıyor. Arkamdan yol yapıyor kanka.
Dur.
Bence gidip yatağına kır. İçeride kimse yoksa. Altında da adam var.
Ama T N T'm yok.
Altında da adam var.
T N T'm yok.
Bizim adam var altında.
T N T'm yok.
Altında bizim adam.
Allah.
Ana.
Salak. Aşağı düştüm.
Düştün mü?
Evet. Düşürdüler yani.
Nasıl düşüyorsun ya?
Ama Minecraft çok donuyor.
Ben T N T aldım. Gel bir tane ok atayım.
Oka, oka gerek yok.
Aa sağlam biri geldi. Lan düştü. Lan. Sağlam bir dedim düştüm lan. Aha geldi. Abi tamam. Altını ben aldım daha. Ben gidiyorum.
Ben adamların altını kazıyorum.
Ben gidiyorum.
Beni görmedi. Selam.
Ben buradan atlarını kazıyorum.
Ah adam. Kılıçla vuramadım. <laughs> Öldü.
<laughs> Ben adamı aşağı düşürdüm.
Sen kılıçla vuramadın. Düştü mü?
Evet düşürdüm.
Adamsın.
Tam böyle öldürürken vurdum bir tane.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim olsun. Aha.
Aha gitti.
Allah ne oluyor? Arkamdan adam gelmiş.
Evet. Kaan. T N T ile attı beni ya. Aha şey gitti lan. Yatakları gitti. Kırmızılar yerlettiler.
Aha. Aha elimde bir tane T N T var.
Uuu yaşasın. Kesin kazandık.
Hayır, kırmızılar çok güçlü.
Alırız onları, rahat ol ya.
Aşağıda kırmızılar kapışıyor.
Hayır sadece öldürün.
Onu da aldım.
Git hadi, ben de geliyorum. Faydalanalım.
Biri, biri geldi arkadan. Geldim.
Çabuk al şunları. Aha üç var. Dikkat et adamlar gelmesin.
yirmi tane şeyim var. yirmi, yirmi bir tane golden apple.
Aha üç var. Güzel yer yok mu ya? Hepsi Infinity bir ya. Ne fakirler. Ha sekiz tane altın, dur alayım. Aha chest'te şey var.
Adam geldi. Adam geldi.
Nerede? Alalım alalım, gel şunu alalım. Lan al, korkma korkma dal. Lan dalsana gerizekalı, ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Salaksın, yemin ediyorum gerizekalısın. Adamı tam öldürüyordum. Geldi kaçtı ya. Kılıç falan varsa at, arkandayım. Kılıç falan varsa at. Tek. Tamam aldım. Arkada arkada arkada.
Vur ona. Adamsın.
Bir dakika, blok var bende.
Abi. Abi dondu dondu dondu, Minecraft dondu, öldüm.
Aa tek yedim. Ben tek yedim.
Benim Minecraft'ım dondu.
Tamam aldım bunu. Diğeri A F K. Tamam onu da aldım. Hep G G. Gel aşağıdan eşya al.
Aynen.
Sesi aldım ekliyor. Al kardeş, sıkıntı yok.
Bak keskini güç kuvvet var. Yürüyün lan gidelim. Uf Katniss.
Adamlar mı geliyor?
Yürü gidelim lan, ben gittim onlara.
Ha öyle mi?
Evet gel. Ölüyorum.
Öldü. Öldün mü?
Hayır gel. Öldürüyorlar lan gel. T N T var mı? Bende bir tane var.
Abi kır şunları. Öldü.
Tamam patlattım. Boom. Ee, bir tane adam mı kaldı?
<laughs> Biri kalmış. Bu ben yolu patlattı.
Gerizekalı onlar burada gel. Gel gidelim bu tarafta da.
<laughs> Aha gördüm. Ama bana yemek lazım varmış tam.
Gel. Gel. Bende golden apple var al.
He. Golden Apple'ları da alamıyorum ki ya. Bir dakika beraber dalalım. Beraber dalalım.
Ha kokluyor yürü. Korksaydık adam olmazdı salak hiçbir şey yememiş. G G.
Bu kadar be.
Şaşırdım. Yemin ediyorum herkesi ben öldürdüm ha. Kaç kişi öldüğümüzü nereden bakıyoruz?
Ama yazmıyor galiba.
Ha.
Eskiden yazıyordu da.
Allah be.
İşte bu ya bu. Ya yine kazandık. Bir tek birinci bölüm kaybettim o kadar. Neyse arkadaşlar, bir Rush bölümümüzün daha sonuna geldik.
Bunların hepsi benim sayemde. Adamları üç kere aradan aldım.
Ee, Berkay'la birlikte daha çok Rush videosu gelmesini istiyorsanız e, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.